Değerlendirmem. Kelimeyi dolandırmadan Thales'in neden bir filozof olarak anıldığını ve bu anma şeklinin doğru olup olmadığını sorgulayacağım. Önce kendi filozof ve felsefe tanımlarımı yapmak istiyorum. Bu tanımları subjektif bulabilirsiniz ve bu gayet doğaldır. Çünkü felsefe kolay tanımlanabilecek bir uğraşı değildir. Felsefe, aklı önceleyip doğru bilgiyi doğru yöntemlerle elde etmek ve iyi bir şekilde yaşamak ve yaşatmaktır. Filozof, doğru yöntemlerle düşünen, konunun içeriğinden ve duygularından bağımsız olarak gerçeği arayan kişidir. Kendi tanımlarımdan yola çıkarak söyleyebilirim ki, hayata dair elinde kullanma kılavuzu olan toplumlarda dayatılmış doğrulara rağmen felsefe gelişemez. Filozof, dinin hiyerarşik ve kurumsal bir yapıya sahip olduğu toplumlarda kendine yol bulmakta zorlanır. İonya bu anlamda doğulu toplumlara göre dönemine göre oldukça elverişli koşullara sahipti. 98 tane ticari koloni kültürler arası etkileşimi mümkün kılıyordu. Liman şehirlerindeki hareketlilik ve görece liberallik ilk filozoflara davetiye çıkarıyordu. Elbette mitoloji olanca gücüyle etkisini toplum üzerinde sürdürmeye devam ediyordu. Tanrılar, kahinler, rahipler, titanlar ve ruhlar hala hayatları anlamlandırıyordu. Başlangıca, devinime, evrene veya doğaya dair tüm izahlar neredeyse mitolojiden geliyordu. Thales'i eşsiz kılan da bu açıklamaları yadsıyıp bir arke, yani bir ilk ilke veya madde tasarlamasıdır. Onun astronomi, matematik, geometri ve benzeri konularda Mısırlı rahiplerden etkilendiğini ve pratik hayata dönük bu bilimleri kuramsal olarak ilk defa ele alanlardan birisinin de Thales olduğunu biliyoruz. Ancak bu yazıdaki amacım onun felsefe dışındaki faaliyetlerini olumlamak değil. Elbette onu bir doğa gözlemcisi olarak olumluyorum. Ancak onun filozof olarak anılmasının sebebini de araştırıyorum. Açıkçası arkesi suydu. Suyu gözlemleyip ondaki farklı halleri ve başka şeylerle birleşip yine başka şeyler meydana getirmesini tespit etti. Her şeyin başlangıcına akılla ulaştığı bir maddeyi ve ilkeyi yerleştirdi. Mitolojide su temasından yola çıkarak onu mitolojiye bağlı olarak tanımlama hatasına düşmeyeceğim. Ancak onun tasarımının tamamen mitolojiden bağımsız olduğunu iddia etme hatasına da düşmeyeceğim.
Su olmasa bugünkü anlamda bir hayatta olmazdı. Bu bir gerçektir. Thales bunu sahiden de düşünmüş ve en nihayetinde bir kanaate varmış olmalıdır. Peki Thales'in aydınlanma yolundaki bu ilk adımı salt akılla ilgili bir süreç mi? Hatırlayalım başka neler söylemişti. Varlıkların en eskisi Tanrı'dır. Çünkü oluşmamıştır. En güzel şey evrendir. Çünkü Tanrı'nın eseridir. Tanrı'dan gizli suç işlemeyi insan aklından bile geçiremez. O dönemde hangi söz hangi bilgiye aitti tartışmasına girmeyeceğim. Bu konuda elimizde bir bilgi olmadığına göre teşebbüslerimizin sonunda aslında elimizde kalan sadece doksa olacaktır. Bilgelerin Lidya kralı Krezüs yanında ve Delphi tapınağında bir araya gelip konuşmalar yaptığını biliyorum ve bu anlamda yukarıdaki sözlerin genel bir kanaate sahip olmak için yeterli olacağını düşünüyorum. Gerçeği salt maddede arayan bir doğa filozofu gibi anılan Thales'in gerçekten de bir geçiş dönemi bilgesi olduğunu anlayabiliyoruz. Tekrar ederek söylemek istiyorum ki Thales maddi bir arke arayarak aslında felsefeye geçişin sembolü haline gelmiştir ve bu anlamda da bir başlangıç noktası olarak kabul edilmiştir. Bu haksız bir yaklaşım da değildir. İçinde yaşadığı toplumun kültüründen hiç etkilenmediğini düşünmek, insanın sosyal yanını yadsımak anlamı taşıyacaktır. O bir mağarada yaşamadı. Bilakis toplumun tam da içindeydi. Mitostan logosa geçiş bir anda olmadı ve hatta hala devam eden bir süreçtir. Logos'a mutlak anlamda bir geçiş insanın tabiatı gereği zaten mümkün değildir. Duygulara ve dürtülere sahip insanın salt aklı mutlak olarak öncelemesi ne teoride ne de pratikte mümkündür. Mantık ve diyalektik onun dönemiyle ilişkilendirilmediği için belirli bir yöntemle düşünüp düşünmediğini bilmiyoruz. Ancak düşündüğünü ve gerçeği aradığını kesinlikle biliyoruz. Bilgiye ulaşma yöntemlerini ele almadan konuyu hakkını vererek araştırmış olmayız. Thales, matematik ve geometri vasıtasıyla tüm evrene uygulanabilen değişmez doğruların var olduğunu şüphesiz ki biliyordu. Aynı matematikteki gibi evrene uygulanabilecek ezeli, ebedi ve değişmeyen bir ilke arıyordu. Thales'te baskın tema gözlem ve matematiksel işlemler olsa da onda rasyonel düşüncenin de önemli bir yer tuttuğunu buradan anlıyoruz. Yani akıl yürüterek gerçeğe ulaşabileceğini kesinlikle biliyor olmalıydı. Ne de olsa metafiziğin bir konusu olan arkeye deney ve gözlemle ya da en azından sadece gözlemle ulaşmak mümkün değildi. Onun gözlemler yaptığını ancak deneyler yapmadığını tahmin edebiliyoruz.
Bütün bunların ışığında denebilir ki o gözlem ve rasyonel düşünceyle birlikte bir arke aramıştır. Bu durumda onun felsefeyi başlatan kişilerden biri veya Aristo'nun da dediği gibi felsefeyi başlatan kişi olduğunu söyleyebiliriz. Yaşadığı dönemdeki insanların zihinsel seviyeleri ve kültürleri göz önünde bulundurulduğunda onun toplumun ne kadar ilerisinde bulunduğunu anlayabiliriz. Bir arke fikri dinamitin fitilini ateşlemişti ve başkaları da başka arkeler ortaya koymakta gecikmemişti. İşte felsefe de böylece başlamıştı. Onun arkesi tekti ve bu arke maddi bir ilkeydi. Bu maddi neden evrenin iç işleyişiyle alakalıydı ve Tanrı bu işleyişin ötesindeydi. Tanrı'nın konumuyla ilkenin konumu tamamen farklıydı. Tanrı'yı evrenin ve ilkenin üstünde konumlandırdığını sözlerinden anlıyoruz. Tanrı'ya bağlı maddi bir ilke ortaya atan belki de ilk kişi oydu. Bu onu yine de bir doğa filozofu yapar. Peki o sadece bir doğa filozofu muydu? Ahlak, erdem ve adalet gibi konulara kayıtsız mıydı? Elbette hayır. Şüphesiz ki o konularda da gözlemler yapıp keskin zekasıyla çıkarımlarda bulunmuştu. Gördüğü, duyduğu, kısacası deneyimlediği olaylardan çıkarımlar yaptığını düşünmemek için nasıl haklı bir gerekçemiz olabilir? Onun gibi bir zekanın başka konularda da söyleyecek sözleri elbette vardı. Doğru sözlerden bahsettik. Bu noktada bu sözleri dinleyen ve sözlerin sahibini yeterince takdir eden bir kitlenin de var olması gerekirdi. Gerekirdi çünkü aksi takdirde biz Thales diye birini tanımamış olurduk. Thales'in annesinin soylu bir aileye mensup olduğunu ve babasının da bu niteliği taşıdığını düşünürsek, onun toplumun ileri gelenlerinden birisi olduğunu da anlamış oluruz. Avamdan biri gerçeği 24 saat boyunca haykırsa bile bir dinleyen bulamaz. Fakat o sahiden de kendisini yeterince dinleyen bir kitleye sahipti. Felsefe, toplumda saygın bir yeri olan Thales eliyle başladı demek daha doğru bir yaklaşım olacaktır. Tam da bu noktada onun siyaset felsefesini de başlatanlardan birisi olduğunu söylesem abartmış sayılmam. Bunu temellendirmek hiç de o kadar güç değildir. Solon'a yazdığı mektupta tiranlıkla yönetilen Milet'te yaşadığını ve Solon'un baskıcı idarelerden nefret ettiğini belirtiyor. Milet'e gelmeyi reddederse Priene'ye gitmesini salık veriyor ve bununla da yetinmeyip arkadaşlarıyla birlikte Solon'un yanına gideceklerini belirtiyor. Milet'i terk etmeyi sırf Solon'a olan sevgisinden değil, aslında Solon'un tiranlığa karşı olan tutumunu olumladığından istiyor ve kabul ediyor.
Alıntı. Doğa filozofları, Tanrı ile doğayı birbirine özdeş kılmakta ve insan için en yüksek bilgeliği onun dünyadaki yerini bilmesinde ve bütünün yasasını kabul etmesinde yattığını görmekteydiler.